Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün size bir video çekmek istedim. Türkiye'de lojistik bölümünü kazanmış ve Türkiye'de istediği bölüme yerleşmiş arkadaşlar için. Bunlarla ilgili çok talep geldi arkadaşlardan. Ben de şu an işimden dolayı bir Almanya'nın küçük köyünde, kuzey tarafında bir oteldeyim. Buradayken de vakit bulmuşken size bir video çekmek istedim. Şimdi ilk adımı attınız, lojistiği kazandınız, lojistik, lojistik yönetimi veya dış ticaret, lojistik gibi bölümleri kazandınız. Tebrikler. Kazanamayan arkadaşlara da tekrardan başarılar dilerim. Umarım bir daha hazırlanırlar, kazanırlar. Veya 2 yıllık kazanmış arkadaşlara da başarılar dilerim. Bana bütün yorumlarıma yazan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ilginizle gerçekten minnettarım. Yavaş yavaş büyüyor sayfamızda. Ben de elimden geldiği kadar size iyi içerikler yapmaya çalışacağım. Gerçekten bu şekilde böyle sadece video çekerek olmuyor. Biraz daha işte geliştirmem lazım kendimi bu video edit olaylarıyla ilgili. Bunu da geliştireceğim inşallah. Bununla ilgili de yatırımlar yapmayı düşünüyorum. İlk etapta lojistik kazanmış arkadaşların şunlara dikkat etmesi lazım. Örneğin şimdi siz lojistiğe girdiniz, ilk adımı attınız. Ama bu yani işin daha başlangıcı. İlk bir güzel tercih yaptınız. Hayatınıza iyi bir atılım olacak. Lojistiğe girdiğiniz için dinamik bir hayat sizi bekliyor. Umarım her şey beklediğiniz gibi olur. İstediğiniz üniversitede güzel, mutlu olursunuz yani. Çünkü istediğiniz yeri kazandığınız için. Üniversitede hazırlık okuyacak arkadaşlar olsun, normal direkt lojistik okuyacak, Türkçe veya İngilizce fark etmiyor. Nasıl okuyacaksanız okuyun. İlk etapta herkese önerim, herkese de aynı şeyleri yazdım aşağı yukarı. LinkedIn, hani LinkedIn gerçekten hem Amerika'da hem Avrupa'da çok tutulan profesyonellerin birbiriyle bağlantılarını olduğu, hani network'ünü geliştirdiği güzel bir sayfa. Orada üye olmanız, aktif olmanızı öneririm. Neden öneririm? Çünkü orada lojistikle ilgili bütün firmalar var, lojistikle ilgili dernekler, gruplar, kulüpler ve önünüze binlerce bilgi akıyor. Yani örneğin sallıyorum Instagram'da günde 10-15 dakika, işte Facebook'ta 20-25 dakika geçireceğinize, yani daha fazla geçirebilirsiniz de oradan bir yarım saati, gününüzde yarım saati LinkedIn'deki lojistik içeriklerine baksanız acayip kendinizi geliştirirsiniz. Çünkü oradaki bütün robot teknikleri, yeni lojistikteki yeni trendler, yeni haberler, hem Türkçe olarak hem İngilizce olarak yararlanabileceğiniz sayfalar olur. Belli bir yerde staj yaptıysanız oradaki profesyonellerle bağlantıya geçebilirsiniz. O sayede iş bulmada, staj bulmada önünüz açılır. Onun için LinkedIn gerçekten güzel bir sayfa. Bunu öneririm. Üye olun. Beni takip etmişsiniz etmemişsiniz çok önemli değil. Çünkü orada içerik yapmıyorum gerçekten. Orada normal kendi profesyonel hayatımla ilgili içerikler var. Buradaki videoyu sadece YouTube kanalımda bu tarz videoları çekiyorum.
Ama LinkedIn'i size öneririm. Gerçekten ben de çok şey öğreniyorum. Yani hem Almanca, İngilizce ve farklı kanalları takip ettiğim için benim de hiçbir duymadığım teknikler, benim de hiç karşılaşmadığım metotlarla karşılaşıyorum. Gerçekten öğreniyorum. Bunu da size öneririm. İkincisi olarak da lojistik biraz dinamik ve pratiğe dönük bir iş. Yani lojistiği siz bir kitap olarak, geçen bir arkadaşımız Beyza'ydı galiba. Bana bir kitap önerir misin abi dedi. Ya çok kitap var aslında. Baktığınız zaman galiba bir Murat Bey var. Soy ismini hatırlamadım. İstanbul Üniversitesi'nin profesörü, onun çok kitapları var satın alma ve lojistikle ilgili. O alınabilir, okunabilir. Örneğin çok kitap, çok içerikler var. Hem Türkçe olarak hem de İngilizce olarak da var ama bu işi biraz zaten teorisini okulda öğreneceksiniz. Önemli olan biraz işin pratiğini öğrenmek. Pratiğini öğrenmek için de staj yapmak veya işte uygulamalı derslere katılmak. Eğer seçmeli ders imkanınız varsa bunlarda kesinlikle uygulamalı dersleri seçin. Uygulamalı ders sizi her zaman öne atar. Yani örneğin hayat ilk, yani örneğin lojistik okudunuz, bir tırı görün. Bir tır nasıl çalıştığını bilin. Bir forklift nasıl çalışır bilin. Veya bir liman nasıldır? Bir limandaki işleyiş nasıldır? Bunu bir görün. Yani oraya gidip yaşamak lazım. Anladın mı? Oraya gidip oraya bir havalimanına gittiğiniz zaman havalimanında ilginizi çeksin. Yani oradaki lojistik ilginizi çeksin. Dünyaya daha farklı bakın yani. Her gün bir şey sipariş ediyorsunuz, bir limanın yanından geçiyorsunuz, çok büyük bir antrikot deponun yanından geçiyorsunuz. Bu sefer merak edin. Oradaki isimleri alın, Google'a yazın. Ya sallıyorum bir firma. Örneğin Gebze'desiniz. Gebze'den geçerken hop bir tane firma görürsün. DHL veya işte sallıyorum Reysaş veya başka bir firmanın ismini gördünüz. Hemen Ekol girin. Bakın Ekol nedir, ne yapar? Barsan veya başka bir firma Siemens veya işte Mercedes, Bosch neyse başka bir firma Koç veya işte otomotivle ilgili bir fabrika olabilir. Gelin bakın bunlar ne yapıyorlar? Bunların lojistikteki imkanları ne, nasıl yapmışlar, neyi geliştirmişler? Bunların lojistik bölümlerine, lojistikle ilgili içeriklerine bakın. Yani bunu sadece sizi geliştirir. Yani size bir kapı açar, sizi geliştirir. Bunlar böyle basit yapılacak şeyler yani çok basit yapılacak şeyler. Ayrıca de üniversitenizdeki bütün lojistik kulüplerine, lojistik derneklerine veya lojistik içerikler yapan ekiplere katılın yani katılımcı olun. Yani lojistik şimdi 100 kişi lojistik okur ama siz daha girişken olun. Üniversitede sorumluluk almaya çalışın. Belli bir, yani sadece lojistik değil başka kulüplere, başka dernek veya spor aktivitelerinde yapın. Aktif olun yani. Çünkü lojistik aktiflik gerektirir. Ben de öyleydim. Üniversitede gerçekten aktifim. Yabancı böyle yabancılardan sorumluydum. Ondan sonra lojistik kulübünün başkanlığını yaptım. Ondan sonra bir ton lojistikle ilgili içerik yapan program veya şeylere katıldım, projelere katıldım. Ve aktif oldum yani üniversitedeyken. Üniversitede Bir yandan da part-time çalışın. Yani ben size çalışmayı öneririm. Yani ailenizin maddi durumu iyidir, kötüdür onu bilmem. Ama para için değil, bir şeyler öğrenmek için çalışın. Gidin sallıyorum bir kargoda, bir e-ticaret firması olabilir veya işte bir lojistik firması olabilir veya lojistik ilgili içerik yapan yani diyeyim bir fabrikanın küçük bir yerinde olabilir veya bir küçük bir perakende satış yapan yerin bir yerinde girin, bir gün iki gün çalışın. Burada bile çok öğrenirsiniz. Yani en azından onların kağıt küreklerine yardım edin. Bir işin elinden tutarsınız otomatik olarak, yani bir staj gibi bile olmasa bile bir gün bile olsa, ayda bir gün bile olsa sizi acayip geliştirir yani. Çünkü lojistik pratik sever. Yani pratiği sevmen lazım. Bir de lojistikte teoride, neden teori diyorum az diyorum? Çünkü teoride şimdi örneğin bugünün doğrusu yarın yanlış olabiliyor. Çünkü çok trend hızlı geliştiği için yani yetişemiyor millet. Örneğin şimdi bir teori vardı. Yani first in first out, yani ilk giren ilk çıkar. Şimdi ondan sonra binlercesi türedi. Yani last in first out gibi, işte HIWI gibi, işte in how was the first gibi böyle hani bir ton terimler türedi yani lojistikte ki türüyor. Gün geçtikçe daha çok geliyor, türüyor yani. Almanya'da da bu böyle yani. Yani teorisini çok yakalayamıyorsun yani. Çünkü onun için bu işte de zaten çok profesyonel, hani çok profesyoneller var ama profesörler çok yazılmış, yani yıllarca yazılmış kitaplar falan yok zaten yeni bir bölüm olduğu için. Burası daha çok tecrübe edinme, uygulama, pratiğe dökme zamanı. Yani siz eğer bir iş yerine girdiğiniz zaman ilk etapta çözüm odaklı olmanız lazım. Bir şeyleri çözmeniz lazım. Yani örneğin bir sıkıntı, bir sorun var. İşte bir tır bir yerden bir yere gidecek. Bununla ilgili bütün problemlerin çözülmesi lazım. Gerekiyorsa işte Almanya telefonlaşmak gerekiyor, mail yazılması gerekiyor, belli bir izin alınması gerekiyor veya orada işte bir yanlış planlama yapılması düzel. Yani hep aktif aksiyon olan bir iş. Ondan sonra lojistik tabii ki dinamikliğin yanında biraz stres falan da getirebilir. Tabii ki o da bu işin bir parçası. Ama üniversite okurken dediğim gibi kendinizi yani dolu dolu eğlenerek okumaya çalışın. Bütün o dersleri eğlenerek yapın. Onun daha çok böyle size ileride katacağı şeyleri düşünün. Örneğin kurallara, kanunlara hakim olmaya çalışın. Örneğin hukuk, yani ticaret hukuku ile ilgili dersleri bence takip edin. İleride çünkü çok iyi çalışırken çok işinize yarıyor. İş hukuku olsun, işte ticaret hukuku olsun. Yani bunun uluslararası hukuka da giriyor. Bunları öğrenmeniz iyi olur. Ben örneğin o işlerde çok zayıftım böyle. Yani çok dikkatli bilmiyordum. İşin ben daha çok teknik kısmını veya bilgisayarla ilgili kısmını seviyordum ama Sonra hep orada bir bakma zorunluluğu durdum. Yani bir eksiğimi gördüm. Yani herkes de mükemmel değil. Biz de değiliz. Kimse de değil. Benim de çok eksiklerim vardı. Üniversite okurken de hep herkesin dediği gibi ya işte ben sana şunu öneririm, bak bunu yap, bunu yap diye herkes sana önerir ama yapmazsın yani. Sen de ileride mezun olunca yine başkalarına söylersin. Aynı onun gibi düşünün. Bir abiniz olarak size önerim, okulun etinden sütünden yararlanın. Hangi okul olduğu, 2 yıllık, 4 yıllık, işte özel, devlet falan bakmayın. Sonuçta okul, hepimiz ilkokula da gittik, liseye de gittik, işte ortaokula da gittik, bir türlü çıktık. Buralara geldik yani şu an çalışanlar, profesyoneller, iyi yere gelmişler, müdürler hepsi aynı kanallardan geçti. Tabii bazısının ailesinin durumu iyi, Amerika'ya gönderir, İngiltere'ye gönderir veya işte Almanya'ya gelir falan gibi. Tabii ki bunlar da hayatta insanın şansı da olması lazım. Hem de bir desteğe ihtiyacı oluyor tabii. Ama hiç bunlar olmadan da başarılı olan bazı yerlere gelmiş insanlar var. Siz de yapabilirsiniz yani hiç korkmayın. Ve dediğim gibi lojistik bu yönden size çok katkı verir. Örneğin öğreneceğiniz programlar, örneğin işte abi ben şeye gidiyorum, örneğin şu an hazırlık yapıyorum, ne yapayım? Bir kere hazırlık İngilizce öğrenmek için. İngilizce öğrenin, hazırlıkta da dersleri de çalışın ama daha çok örneğin İngilizce öğrenirken hani işte film izlemek olabilir veya işte İngilizce bir şey dinlemek. Bunun daha çok lojistikle ilgili içerikleri dinleyin. Onun için dedim ya LinkedIn sayfasını takip edin. Orada çok lojistikle ilgili İngilizce terimler var, İngilizce içerikler var. Bunları takip edin. Hem İngilizcenizi geliştirin hem de lojistik bilginizi geliştirirsiniz. Anladınız mı? Yani bu yani win to win dedikleri gibi yani kazan kazan olayı. Onun için bunlar böyle küçük etotlar ama size yardımcı olacağını düşünüyorum. Ondan sonra örneğin hazırlık yaparken de yine lojistikle ilgili dersler, seçmeli derslere girebilirsiniz. İşte kulüplerde aktif olabilirsiniz. İşte part-time bir yerde girip çalışabilirsiniz. Örneğin yani lojistik şey olarak da görmeyin ya işte bir lojistik firması işte Bağırsan, Ekol gibi büyük firma öyle sadece lojistik yani sadece lojistik firmalarının yaptığı değil. Her firmanın her bir iş yapan yani bir alım satım yapan bir hareketliliğin olduğu yerde lojistik var. Bu bir üretici olabilir, bu bir hal olabilir, bu bir giyim mağazası olabilir, bu bir kargo, postane, havalimanı, her yerde tersane, her yerde bir lojistik hareketi var. Bunların orada bir çalışıp bir şey yapmaya çalışın. Yani bir uygulamalı bu işi öğrenmeye çalışın. Örneğin üniversitenin bazen firmalarla beraber anlaşmaları oluyor. İşte öğrencileri gezdiriyorlar. İşte lojistikle ilgili çok büyük depoları geziyorlar. Depolara bakıyorlar, analizler yapıyorlar. Bunlara gidin yani. Örneğin sallıyorum bir gün kaybedin yani. Bir gün işte sallıyorum arkadaşınızla gezmeyin. Böyle bir aktif varsa genelde de ücretsiz olur. Bakın, basın gidin, bakın depolara girin, çıkın veya işte lojistik firmalarıyla başka firmaların yaptığı aktiviteler. Bunlar yani oradaki 3-4 saatlik gördüğünüz şey sizi ileride Bambaşka yerde başka bir kapı açabilir. Sizi önünüze farklı bir şey olarak girebilir. Hiçbir şey bilmeyen bir adamla 3 saat bilen adamın arasındaki fark o işte. Anladın mı? Bir şeyi bilmek gerekiyor. Bilmek ve araştırmak gerekiyor. Örneğin ben çok seviyordum araştırmayı. Ben yolda giderken aa şu depo nedir, necidir, ne yaparlar, ne iş yaparlar deyip girip bakıyorum. Halen yapıyorum. Bende bir alışkanlık oldu bu. Bunu da yapmanızı öneririm yani. Bunu da yapın. Ve bu sayede gerçekten göreceksiniz ileride bu işlerin ekmeğini yiyeceksiniz. Beni takip eden arkadaşlara verdiğim taktikler demeyelim de öneriler yani iyi yerde sizi iyi yere götüreceğini tahmin ediyorum. Yani Lojistikçi abiyle beraber lojistik okuyup gelişen arkadaşların iyi yerlere geleceğini, İnşallah o günleri görürüm. İyi yerlere gelen, iyi yerlere gelen arkadaşlar olur. Biz de burada çıkarız belki bir röportaj yapma, bir karşılıklı sohbet etme şansımız olur. Çok sevinirim. Gerçekten çok sevinirim. Hepinizi tek tek tebrik ediyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Umarım her şey istediğiniz gibi gider. Lojistikçi abiniz olarak sizi seviyorum. Çok başarılı olmanızı istiyorum. Lojistik okuyan, okumuş, çalışan arkadaşlara da yani onlarla ilgili içerikler de yapmaya çalışacağım. Herkese başarıların en iyisini diliyorum. Çok başarılı olun, iyi olun. Türk insanı, Türk halkı gerçekten çok yetenekli, zeki, çalışkan insanlarız. Biz eğer bir şey istedikten sonra en iyisini yaparız. Lojistikte de bence dünyanın en önde gelen insanlarından, uzmanlarından, profesörlerinden, ekiplerinden biri olabiliriz ki oluruz, olmuşuz da. Onun için bence çalışmaya başlamak lazım. Önümüze bakmak lazım. Hem uygulamalı olarak hem teori olarak geliştirip lojistiği hak ederek okuyup ileride de iyi yerlere gelip mutlu bir, huzurlu bir hayat yaşamanızı diliyorum. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sorular gelirse yazmaya devam edin. Ben de daha içerikler yapmaya çalışacağım. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.